Merhaba değerli dostlarım. Muğire radıyallahu anh diyor ki, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dediğini duydum. Benim ağzımdan yalan uydurmak herhangi birisinin ağzından yalan uydurmak gibi değildir. Her kim benim ağzımdan kasıtlı olarak yalan uydurursa cehennemdeki oturağına hazırlansın buyuruyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem adına yalan uydurmak çok büyük bir günahtır. Bu itibarla haktan ibaret olan sözlerini veya işlerini kasıtlı olarak değiştiren ve nakleden kimse gereği gibi tövbe etmediği takdirde kesinlikle cehenneme girecek ve azap görecektir. Onun cehenneme girmesi muhaldir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili bir konuda yalan söylemek, mahiyet ve netice itibariyle diğer yalan ve iftiralardan çok daha feci bir delalettir. Birincide zarar büyük ölçüde sahibine dönerken, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yanlış bir şey isnat etmek doğrudan Risalet-i Muhammediye'ye ilişiyor ve onun nübüvvetine dokunuyor. Bu yönüyle zarar bütün ümmete, hatta bütün alemlere raci olur. Bu yüzdendir ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili herhangi bir konuda kasten yalan söylemek cehenneme netice verir. Bu konuda zikredilen hadislerin sırrı da bu olsa gerek. Hadis naklederken çok titiz davranmak gerekir. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin beyanları üzerinde keyfi tasarrufta bulunmak caiz değildir. Bu bakımdan hadis-i şeriflere mana verirken Resulullah şöyle söyledi deyip ardından başka dildeki karşılığını zikretmek en azından edep dışı bir davranıştır. Resul-i Ekrem o sözü Arap diliyle söyledi. Şu halde hadisleri başka bir dille naklederken mealen kaydını ilave etmek, mealen şöyle buyurdu gibi ifadeler kullanmak edebe daha uygundur. Yazıda ise hadis metnini veya mealini tırnak işaretiyle ana metinden ayırmak icap eder. Aksi bir davranış günah olmasa bile edebe ve sadakate aykırıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ismeti üzerinde, masumiyeti üzerinde, günahsızlığı üzerinde durmak istiyorum. Şöyle bir tabiri bilmede fayda var. Zelle tabirini bilmek. Peygamberler insandırlar. Onlar da bizim gibi yerler içerler. Fakat onlar bizlerden farklı olarak korunmuşlardır. Allah'ın koruması altındadır. Onların hafif sürçmeler olabilir. Neticede beşer olduğundan dolayı onlardan. Onlara biz zelle diyoruz. Zelle ne demek? Peygamberler iki şeyden birini tercih durumunda kaldıklarında iyilerin en iyisi dururken iyiyi seçmişlerse bu onlar için bir zelle kabul edilebilir. İyilerin en iyisini değil de iyiyi seçmek. Kötü değil değerli dostlar. Birkaç peygamberin bu husustaki yaşamış olduğu zelleyi arz edip her şeyden önce peygamberler müçtehittirler. Müçtehidi olduklarından dolayı bazen yaptıkları içtihat ilahi ahkama tam uygun gelmeyebilir. Kendileri bir meselede Allah'ın eğer bir emri yoksa o meselede kendi görüşlerini ortaya koyarlar. Asıl olan ilahi ahlaka uygun içtihat yapmaktır. Fakat Bu her zaman mümkün olmayabilir. Bu yanılma günah değildir. Bu onların ismetini, masumiyetini ihlal etmez ki. Bu sebepten dolayı sorgulansınlar peygamberler. Neticede onlar da zaman zaman içtihat ederler. İnsanın ahiretini ortadan kaldıracak konularda değildir. Bu sürçmeler onların peygamberliklerinden önce olmuştur. Peygamber olduğu zaman vahiy ile kontrol edildiklerinden dolayı Allah vahiy ile onları müeyyet kıldığından yapacaklar işlerde genelde Cebrail aleyhisselam aracılığıyla ikaz edilirler. Sürçme yere kapaklanıp kalma değil, sürçmede hafif bir sendeleme var. Ondan günah diye bahsetmek peygamberlik hakikatini, peygamberlik makamını, peygamberlik kurumunu tanımama anlamına gelir. Rabbimizin Kur'an'da bunları nasıl ikaz etmiş? Bizler o ikazlardan ne tür dersler çıkarmamız lazım? Bunlar üzerinde inşallah durmaya çalışalım. Hazreti Adem babamız, insanlığın babası Hazreti Adem Safiyullah. İtaati Hazreti Adem'den öğrenmek lazımdır. O daha sürçer sürçmez kendini düşmekten koruyan Rabbine teveccüh edip şöyle demiştir. Kala Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Hazreti Havva annemizle beraber Rabbimiz ikimiz de nefsimize zulmettik. Eğer sen bize mağfiret etmez, rahmetine muamele etmezsen, buyurmazsan biz hüsrana uğrayanlardan oluruz diyor Araf suresinin 23. ayetinde. Hemen o insanlar, o büyük insanlar, Allah'ın elçileri, seçkin kullar, onların bizim gibi insandı, bizim gibi hata yapardı gibi bir anlayışla onları da makamlarını küçültmeye çalışmak, dinin özünü, ruhunu bilmeme anlamına gelir. İnsan unutan bir varlık. Her insan unutabilir, hepimiz unutabiliriz. Hazreti Adem de nitekim unuttu. Ona da cennette hem annemize hem Hazreti Adem babamıza falan meyveden, falan ağaçtan yememesi tembihlenmesine rağmen seneler geçti ve onlardan o yasağı bir noktada bir anda unuttular ve o yasak meyveden yemiş oldular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem semada Hazreti Adem ile Hazreti Musa karşı karşıya geldiler. Efendimiz miraca çıkarken Hazreti Musa, sen ki beşerin babasısın, aldın bizi cennetten yere indirdin. Adem aleyhisselam da ona, sen ki Allah'ın Celle Celaluhu kendisiyle bizzat konuştuğu kelimsin, kelimullahsın. Tevrat'ta şu ibareyi görmedin mi ki Adem o meyveyi yemeden 40 sene evvel kaderinde bu yazılıydı şeklinde cevap verdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in berzah alemine ait bu görüşmeyi naklettikten sonra 3 defa Adem aleyhisselam Musa aleyhisselam'ı susturdu. 3 defa Adem aleyhisselam Musa aleyhisselam'ı susturdu buyurur. Değerli dostlar, peygamberlere isnat edilen, peygamberlere izafe edilen hatalar bizim anladığımız manada günah değildir. Bir misal Hz. Nuh Aleyhisselam'dan nakledelim. Hz. Nuh Aleyhisselam oğlunu kurtarması için Rabbine müracaatta bulundu ve şöyle ikaz edildi. Hud suresinin 45.
Ayet mealen Nuh Rabbine niyaz etti. Rabbim oğlum benim ailemdendir. Doğrusu senin vaadin haktır. Sen hükmedenlerin en iyisi, en iyi hükmedeniniz dedi. Burada Hazreti Nuh Aleyhisselam Allah'ın emrini en iyi bilenlerden olduğundan oğlunun cismani yok olmasından daha ziyade küfürde gitmesinden çok korkuyor. Neticede herkes ölecek, vefat edecek. Fakat Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın gemisine binmeyen oğlunun neticede gemiye binmediğinden dolayı küfürde gideceğini peygamber firasetiyle, peygamber mantığıyla, anlayışıyla net olarak bildiğinden dolayı oğlunun gemiye binmesini arzu ediyor. Bu isteği, bu indeyişine karşı Nuh Aleyhisselam'a Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyurur. Yine Hud suresinin 46. ayeti. Ey Nuh! O senin ailenden sayılmaz. Çünkü o kötü bir iş işlemiştir. Öyleyse bilmediğin şeyi benden isteme. İşte sana öğüt, bilgisizlerden olma diye ikaz ediyor. O senin ehlinden değil, senin sülbündendir. Senin ehlinden olanlar senin getirdiğin davayı, senin getirdiğin dini kabul ederler. Eğer kabul etmiyorsan bu senin ehlinden sayılmaz. Sen bilgili ve Allah'a yakın, Allah'ın peygamberisin. Büyük bir insansın. Senin gibi mukarreb bir ve bana yakın bir nebiye bu talep ve dua yakışmaz diye Cenab-ı Hak ayetiyle ikaz ediyor. Bir diğer insanlığın, peygamberlerin atası Hazreti İbrahim Aleyhisselam. İbrahim Aleyhisselam'a izafe edilen, Kur'an'da geçen, acaba yıldızlar, ay, güneş Rab olabilir mi, yaratıcı olabilir mi? Batıp gittiklerinden dolayı onlardan yaratıcı olmayacağını, batıp gidenleri sevmeyeceğini ifade ediyor. Hazreti İbrahim Aleyhisselam hiçbir zaman yıldızlara, aya ve güneşe tapmak gibi bir şirkin içine girmemiştir. Kur'an'da şöyle ifade ediliyor. Gece basınca o bir yıldız gördü. İşte o benim Rabbim dedi. Yıldız batınca ben batıp gidenleri sevmem dedi. Ayı doğarken görünce işte o benim Rabbim dedi. Batınca Rabbim beni doğruya eriştirmeseydi andolsun ki sapıklardan olurdum dedi. Güneşi doğarken görünce işte o benim Rabbim dedi. Daha büyük dedi. Batınca da ey milletim doğrusu ben ortak koştuklarınızdan uzağım diye gürledi. En'am suresinin 76, 77, 78. ayetlerinde Hz. İbrahim Aleyhisselam Hanif olarak doğmuştu. Ayette geçen aya, güneşe, yıldızlara hakiki manada Rabbim demesi asla düşünülemez. Kavmi yıldızlara tapıyordu. Hz. İbrahim Aleyhisselam kullandığı malzeme itibarıyla sanki onların put olarak kabul ettiği şeylere değer veriyor gibi yapmış ve onları kendi münazara zeminine çekmiştir. Başka türlü onları o zemine çekmesi de mümkün değildi asla. Bizim ilahlarımızdan bahsediyor diye onu dinlediler ve onlar farkına varmadan başlayan bu münazara Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın son söyledikleriyle gitti ki bu da iman cephesinin küfür cephesine galip gelmesi anlamına geliyor. Yusuf Aleyhisselam'dan bir misal arz edelim. Tevrat Hazreti Yusuf Aleyhisselam'la ilgili iftiralarla doludur.
Bazı tefsircilerimiz de maalesef bu akla hayale gelmedik iftiraları kitaplarına almışlar. Kur'an bu hususta evinde bulunduğu kadın onu kendisine çağırdı. Kapıları sıkı sıkı kapadı ve gelsene dedi. Yusuf Aleyhisselam maazallah, doğrusu senin kocan benim efendimdir. Bana iyi baktı, haksızlık yapanlar katiyen başarıya ulaşamazlar dedi Yusuf suresinin 23. ayetinde. Evvela Kur'an gıybet etmiyor. Kadının ismini vermiyor. Onu sadece evin hanımı ünvanıyla ele veriyor. Birincisi bu. İkincisi, kapıları kapatan kadındır. Hazreti Yusuf Aleyhisselam bütün gençlere, kıyamete kadar geleceklere irade timsalidir. Yani örnektir. Üçüncü husus, kendisine çok büyük iyiliği dokunan bir insana nasıl ihanet edilebilir? Bu nazara veriliyor. Dördüncüsü de o nebi ki kadınların fettanlığını artırıp kullanılan oyunlar ayrı buğutlar kazanmaya başlayınca Rabbine, Rabbim hapishane benim için bunların teklifini yapmaktan daha iyidir der. Hazreti Yusuf Aleyhisselam kötü niyetli bir insan olsaydı zevk-i sefa dolu bir hayatı bırakıp hapishanenin pis ufunetli tahammül edilmez hayatına, iffeti adına razı olur mu? O Aleyhisselam 9 seneye yakın bir mihnet dolu hayatı maalesef sırf ismet ve iffeti uğruna göğüslemesi onun ismetini, onun günahsızlığını, onun masumiyetini ispata yetmez mi? O kadınlar ki kendilerinden geçmiş meyveleri yerken ellerini maalesef kesmişler. Diğer peygamberlerde de birkaç örnek verilebilir. Tüm nebiler masumdur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise masumlar masumudur. Dolayısıyla da onun ismeti bütün ismetlerin, iffeti de bütün iffetlerin üstündedir aleyhissalatü vesselam. En azılı düşmanları dahi peygamberimizin onun ismet ve iffetine dokunacak tek kelime dahi edememişler. Onun bu yönünü asla eleştirmemişlerdir. Ebedlere kadar da en ufak bir toz kondurmayacaklardır. Hep Efendimiz'e onun davasını ortadan kaldırma adına olmadık şeyler isnat etmişlerdir. İsmetiyle, iffetiyle, davranışlarıyla dürüst olmasaydı, sözünde durmasaydı, namusuna, iffetine dikkat etmeseydi çok rahat bir şekilde Efendimiz'i bunlarla vuracaklardı ve Efendimizin davasını çürütmeye çalışacaklardı. Bunlarla itham edemeyince sihirbaz desek acaba tutar mı? Bu da tutmaz ama en uygun bu demişler ve daha çok davasını ortadan kaldırma adına fikirlerle, harflerle mücadeleyi bırakmışlar ve kılıçla mücadeleye, onlar ortadan kaldırmayla tehdit etmişler. Rabbim güneşin balçıkla sıvanmayacağını bütün inananlara göstermiş oldu. Dedikleri şey mecnun, kahin, sihirbaz. Fakat buna da kendileri de inanmadıklarını Siyer-i Nebi, Efendimizin siyerinde, Efendimizin hayatı seniyelerinde görüyoruz. Kur'an'da Aleyhisselatü Vesselam'a da bir kısım ikazlar yapılmış ve bunların da perde arkasında neler var? Bunlar üzerinde kısaca durmaya çalışalım ayet ve hadislerle. Kur'an, hay Allah affedesin Nebi, doğrular sana belli olup yalancıları bilmeden önce Niçin onlara izin verdin? Tevbe suresi 43. ayeti. Evvela Allah Celle Celaluhu ayette affa mazhar olası cümlesiyle başlaması onun gönlünü almak, onun gönlünü gönüllemek içindir. İhtimal bu ayette şu hususlar hatırlatılmak istenmiştir. Her izin isteyen münafık istediğini elde etti ve ayrıldı. Onlara izin vermeseydin hepsi ortaya çıkacaktı. Bu ayette sadece bir hatırlatma var. Yaz dönemi, meyvelerin olgunlaştığı bir dönem. Bizans üzerine bir sefer yapılması gerekiyor. Müslümanlar maddi manevi fedakarlık yapma durumundalar. Maddi himmetleriyle askere yiyecek, içecek, silah vesaire temin edilmiştir. Para yardım yapılmıştır. Ve münafıklar bu seferden çeşitli sebeplerle, çeşitli izin almalarla vesaireyle sıvışmak adeta istemişler ve kendilerini bu seferin dışında tutmuşlardır. Allah Resulü izin verince izin isteyenlere zorla güzellik olmaz diye bir tabir var. Burada Cenab-ı Hak Efendimiz'i ikaz ediyor. Yani münafıklar ortaya çıkarlardı böyle olsaydı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem perdeyi yırtmamak ve toplulukta birliği ve beraberliği bozmak istemiyordu. Bir bu sefer Tebük seferinde ikaz alıyor. İkinci örnek Abese suresi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Utbe ve Ebu Cehil gibi Kureyş'in ileri gelenleriyle oturmuş onlara İslam'ı tebliğ ediyordu bir gün. Tam o mevzuya konsantre olmuşken gözleri görmeyen Abdullah İbni Mektum radıyallahu anh içeriye girdi. Allah Resulüne beni irşad et. Bu sözü birkaç kere tekrar edince Allah Resulü yüzünü ekşitti ve ona sırtını döndü. Konuşmak olduğu konuya devam etti. Böyle olunca gelen sahabe ama olunca eğer gören birisi olsaydı Allah Resulü ne yaptığını bilecekti. Ve Allah Resulüne ısrarla bana dini öğret, bana şu konuyu öğret demeyecekti. Ve böyle olmasaydı ayette inmeyecekti yani. Burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Cehil'i, Utbe'yi, Şeybe'yi bunu yakalamış orada. Bunlara bir şeyler anlatmak istiyor. İyinin, en iyinin iyisi. Orada belki Abdullah İbni Mektum'a cevap vermesi lazımdı. Sen nasıl olsa bizdensin. Sana her zaman ben cevap veririm. Sana her zaman vaktimi, gönlümü, ruhumu açarım manasında. Burada da böyle bir Abese suresi nazil oluyor. Efendimiz her gördüğünde Abdullah İbni Mektum'a iltifatta bulunuyor değerli dostlarım. Zaman zaman da Medine'de Efendimiz sefere çıkınca onu Medine'ye vekil olarak bırakıyor. İkincisi bu hususta huzurun kendine göre bir adabı var. Onun içindir ki Allah Resulü'nün huzuruna herhangi bir insan huzuruna varır gibi varılmaması gerekiyor. Az önce ifade ettiğimiz gibi o iki katı kalpli insana bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Burada Efendimizin de bir art niyeti yok. Üçüncü misal, fakirlere karşı tavır. Kureyşliler şöyle diyorlardı Allah Resulüne. Senin yanında şu fakir ve miskin insanlar, şu köleler oturuyorlar. Biz onlarla aynı mecliste oturmayız. Ya bize hususi bir gün ayır ya da biz geldiğimizde onları yanından uzaklaştır.
Bunun üzerine şu ayet nazil oldu. Sabah akşam Rablerinin rızasını isteyerek ona yalvaranları kovma. Onların hesabında sana bir sorumluluk yoktur. Senin hesabından da onlara bir sorumluluk yoktur ki onları kovarak zulmedenlerden olasın. En'am suresinin 52. ayeti. Yine Kehf suresinin 28. ayetinde mealen. Sabah akşam Rablerinin rızasını dileyerek ona yalvaranlarla beraber olmaya sabret. Dünya hayatının güzelliklerini isteyerek gözlerini o kimselerden ayırma. Bizi anmasını kendisine unutturduğumuz ve işinde aşırı giderek hevesine uyan kimseye uyma diye Efendimiz'e ikaz ediyor. Efendimiz'i bu noktada uyarıyor Rabbimiz. Allah Resulü tebliğ vazifesine başladığı andan itibaren kendisine teslim olup bağlanan nice kimseler vardı ki onlar fakir ve yoksullardı. İlk inananlar fakir ve yoksullardı. O günkü düzen içinde fakirlik ve yoksulluk ayıp ve kusur olarak sayılıyordu. Allah Resulüne gelen din üstünlüğü sadece takvaya ve Allah'tan korkmaya bağlıyordu. O dine göre zengin fakir üstünlüğü asla yoktu. Dinimizde fakir, zengin vesaire ayrımı yok. Rabbimizle irtibatı kimin iyiyse en büyük değeri o insana veriyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennet şu dört insana müştaktır. Dört insanı özler. Bu dört insanın hepsi fakirdi. Ammar, Miktat, Ali ve Selman radıyallahu anhum ecmaîn. Ebu Zer'in Hazreti Bilal'e kara kadının oğlu demesinden dolayı Hazreti Bilal'in üzülmesi ve Efendimiz'e şikayet etmesi neticesinde sahabenin hem fakiri hem zühd ve takva noktasında en üstün olan Ebu Zer Hazretleri ikaz ediliyor. Sizde hala cahili adeti, cahili emaresi görüyorum diye ikazda bulunuyor ve ondan sonra da Hazreti Bilal'in gönlünü alarak Ebu Zer Hazretleri bir daha asla onun ten rengiyle, onun nesebiyle vesaireyle uğraşmıyor. Bu hadiseler bizlere de ikaz ediyor. Bizlerin de bu hususta hassas davranmamız gerektiğini ifade ediyor bu hadiseler. Emriniz altında çalışanlar sizin kardeşlerinizdir. Onlara yedirdiğinizden yedirin, giydiğinizden giydirin, güçlerin üzerinde yük yüklemeyin diye Efendimiz ve yardımcı olun diye ikaz ediyor Buhari'de geçen bir hadis-i şeriften. Kureyş'in getirdiği bu fakirleri ayır bizden gibi istekleri, talepleri İslam ruhuna zıttı. Allah Resulü onların bu teklifi karşısında çok üzülmüştü. Onlar canlarını ortaya koyma pahasına Allah Resulüne gönül vermiş insanlardı. Fakiri yanından kovma ikazı ifadeleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en büyük prensibi olmuştu. Çünkü o herkese değer veriyordu. Azatlı kölesi evlatlığıydı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Ona ayrı bir değer veriyordu. Fakirlere ayrı bir değer veriyordu. Zenginlere ayrı bir değer veriyordu. Her insan Allah ve Resulünü tanıyorsa, hangi mevkide, hangi makamda olursa olsun Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam masumiyetiyle, ismetiyle, insanları birbirinden ayırmamasıyla zirve yapmıştı. Herkesin gönlüne girmişti. Herkesin peygamberiydi. Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hiçbir kesim, hiçbir insan onun bize ayrım yapıyor, bizleri dışlıyor, Bizleri ikinci sınıf, üçüncü sınıf vatandaş gibi görüyor gibi bir duygu ve düşünceye kapılmamıştı. Herkes kendisinin Allah Resulüne en yakın insan olarak görüyordu. Bizler de inşallah Allah Resulüne en yakın olmaya çalışalım. Allah'a ve Resulüne yakın olanlar cennette onunla komşu olacaklardır. Allah'ın cemalini müşahede edeceklerdir. Efendimizin getirmiş olduğu hakikatları yanlış yorumlayıp yanlış anlayışlarla Efendimiz'i yanlış tanıtmak, yanlış anlamak doğru olmasa gerek. Efendimiz'i Aleyhisselam'ı hayat-ı seniyelerini eserlerden, kaynaklardan okuyarak mutlaka onu tanımamız, başta Kur'an-ı Kerim Allah Resulü nasıl tanıtıyorsa öyle tanımamız icap ediyor. Peygamberleri nasıl tanımamız gerekiyorsa öyle tanımamız gerekiyor. Bunlar iman hakikatlerindendir. Bu iman hakikatlerini hakkıyla iman etmeyen, bunda hata yapanlar Allah muhafaza ahiretlerini kaybedebilirler. Dilimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Dil insanın hem ahiretini kazanmasına hem de kaybetmesine sebebiyet verebilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iki şeye dikkat edin diyor. Ben size cenneti garanti edeyim. Bir, iffetinize, namusunuza dikkat edin. İki, dilinize dikkat edin. Ben size diyor cenneti garanti edeyim. Biz de dilimizle mutlaka güzel şeylere tercüman olma, güzel kelimeleri söyleme, yalandan, iftiradan, gıybetten, dedikodudan uzak bulunma ve hak ve hakikati haykırma, gerek ailelerimize gerek evlatlarımıza hak ve hakikati ifade etme noktasında hareket etmek durumundayız, mecburiyetindeyiz. Rabbim rızası istikametinde bizlere iman hakikatlerini algılamayı, anlamayı, onu ruhumuza yedirmeyi, iman hakikatleriyle bütünleşmeyi, imanla vefat etmeyi, imanla yaşamayı nasip eylesin bütün dinleyicilerimize. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.